Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Burak bayram namazından geldi. Çocukları bir banyo yaptırdık arkadaşlar. Dün akşam yaptırmak istemedim. Sabah yaptıralım dedim. Hem rahat rahat bütün gün gezerler. Sonrasında şimdi ben bayram kahvaltısı hazırlığına başladım. Şöyle menemen yapacağım. Eymen Burak'ın en bir sevdiği. Burak taze ekmek, simit falan da almış. Böyle bana bana yemek çok güzel olur. Bir de şöyle sucuk kızartacağım. Böyle ketçap, beyaz peynir, ekmek arası yapmak çok güzel olur. Bir yandan çayımı da demliyorum arkadaşlar. Öyle şimdi hemen hazırlıklarımı yapayım. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra hep beraber bayramlaşalım. Evet arkadaşlar, kahvaltımız da hazır. Şöyle menemenimizi yaptık. Şöyle sucuk kızarttık. Ekmekleri, simitleri çıkardık. Birazcık bir şeyler çıkardım. Reçel falan da çıkaracağım. Şöyle e, çay da çıkardık. Eymen buraya da paşa çayı yaptık.
Evet.
Şimdi keyifle kahvaltımızı yapacağız vallahi. Ay. Hoş geldiniz.
Evet.
Evet, seni bekliyorduk ya.
Hayırlı bayramlar. Evet.
Evet. Bir merhaba yapacak mı? <laughs> Öpücük at. De ki, de ki hepinizin bayramı kutlu olsun.
Haklısın.
O kutlu olsun değil mi? Ne oldu? Nerede bu kız? Ay! Sen de mi saklandın? <laughs> Şunlara bakın ya.
Bak benim prensesim bilekliği takmış.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık, toparladık. Ne oldu? Ne oldu?
Anne benim.
Ne oldu?
Ay.
Aha, aha geldi benimki.
Aha. Aha koca bebe de geldi.
<laughs> Evet, hazırlandık.
Hı? Outfit'ini gösterelim mi? Gel bakayım şöyle.
Aa, gel üstünü göster.
Yeni ayakkabılarını da göster. Dur açılmış, gel aç kapatalım.
Wow, wow. Bakın, bakın, bakın.
Oo gel.
Çok güzel oldu benim oğluşum.
Ee,
Bu da benim prensesim. Ne kadar güzel oldun sen.
evet. Hadi gel. Kalk.
Evet, kalk. Kalk bir göster.
Çık çık.
İstemiyor musun? <laughs> Müzik açmanı istiyor babası.
Senin tacını yerim. Müzik mi açalım?
<laughs>
Aha. Bir, iki, üç.
Evet.
Bayramınız mübarek olsun.
Eymen poz verdiğini sanıyor şu anda.
Hadi bayramlaşalım mı anneyle?
Evet arkadaşlar, iki çocukla bir curcunanın içinde bayramlaşmaya çalışıyoruz sizlerle.
Evet.
Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Ne oldu? Eymen, babayla bayramlaşalım mı?
Evet değil mi?
Evet mi? <laughs>
Bayram mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
<laughs> Canım benim.
Sultanım. Nice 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 bayramlara inşallah.
İnşallah. Ne oldu?
Tamam gel sen bir babayla bayramlaş bakayım gel.
Gel önce babayla bayramlaş da sonra su iç.
Hadi gel bakalım.
Ee, şu an susadı, illa su içecek.
Beyza hadi annenin elini öpelim önce. Annenin elini öpelim gel. Oh. Heh. Ben tutarım sen ağır tutarsan canım benim.
Oh benim meleğim, benim meleğim benim ya. Ne oldu, bana mı geleceksin?
Evet. Oh.
Gel.
Eymen Buğra hadi gel hep beraber bayramlaşalım babacığım.
Gel gel. Nice bayramlarımız olsun meleğim.
Burada çantada gel önce bir öpeyim kızım.
Efendim?
Bizde bayram böyle gençler.
Ne oldu?
İyi gidi. Bir sonraki bayramda inşallah Meyra Hafsam'la birlikte.
İnşallah. Ne oldu? İnecek mi?
Eymen gel bakalım. Bırak gel yere babacığım.
Gel bak.
Yere bırak gel.
Hadi gel bakalım oğluşum. Gel bir tanem.
Hadi gel.
Bayramlaşalım mı?
Önce annenin elinden öp bakalım.
Öp bakayım.
Alnına koy.
<laughs> Oh, bayram mübarek olsun. Hadi babaya öpelim.
Hadi. Alnına koyuyorsun. Gel alnına böyle. Hop babacığım seni. Mah. Oh. Mah, mah, mah.
Oh.
Sultanım. Bir, iki, üç, dördünüzün harçlığını hesabına atıyorum.
<laughs> Ama böyle keyfi çıkmıyor.
Bayram harçlığı. Böyle. Ele, bundan sonra elektronik. Nakit keş yok.
Olmuyor böyle. Şimdi almamız gerekiyor.
Canım benim.
Evet.
Gideceğiz. Teyzemize gideceğiz. Ablalarımıza gideceğiz.
Aynen. Bir annemleri tekrar arayalım.
Orada heh, tekrar arayalım.
Sabah işte e, babam biraz çok erken gelmişti. Birazcık uykusu vardı.
Evet.
Uyuyordu. Babamla görüşemedik. Bir tekrar arayalım.
Arayalım.
Babamla görüşelim inşallah.
Hadi görüşürüz. Bakalım açacaklar mı?
Misafirlikte de olabilirler. Efendim? Şimdi çıkıyoruz. Nasıl mutlular. Eymen yine egzaması tuttu çocuğumun. Nereye gidiyoruz? Evet, abilere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz çıkmış olduk. Bu arada ben böyle maviş maviş beyazlı elbisemi giydim.
Evet.
Annem <laughs> sabah da hoş geldiniz demişti.
Ben de sana kombin yapayım dedim sultanım. Beyaz tişört, lacivert pantolon giyindim.
Aynen. Böyle beraber beyazlı mavili olduk ama çocuklar uyumlu olmadı.
Kombin oldu.
Öyle şimdi ilk önce kime gidiyoruz? Betül abla mı, Sohbet teyze mi?
Vallahi bilmiyorum, bir gidelim bakalım hangisi müsait şu anda. Aradım açmadı İrfan abi daha da.
Tamam. E, olmadı direkt Sohbet teyzeye gideriz.
Önce teyzemize gideriz, sonra ee, bakarız.
Aynen, Sohbet teyzeye gideriz inşallah. Şimdi ilk önce bir tatlı alacağız arkadaşlar.
Her yerde kapalı arkadaş, bakalım bulacağız bir tane ama.
Evet, en son bayramda öncesinden ayarlayabilmiştik. Bu sefer çok ayarlayamadık arkadaşlar ama bulacağız.
Evet ya. Şey ya.
Her türlü buluruz bence.
Orada Etlik meydanda vardır büyük ihtimal pastane.
Değil mi? Genelde oradaki pastaneler açık oluyor. Neyse bulacağız arkadaşlar. İnşallah gidelim. Sohbet teyzemizi görelim.
Evet.
Vallahi özledik.
Efendim?
Abiler gidiyor.
Evet anne. Özledin mi abileri?
Evet.
Evet. <laughs>
Ya abiler nereye saklandı?
Eve saklanmışlar.
Eve saklanmışlar.
Sen
Gidip bulalım onları.
hadi bulalım seni.
Bulalım annem.
Biz geldik.
Evet, hadi bakalım ziyaretlerimizi yapalım.
Evet.
İçeride çok fazla çekemem belki minnacıkları.
Aynen. Sohbet teyzemle biraz çekeriz belki. Berrin abla da burada.
Ay. Aynen. Pervin ablayı
Aa, Pervin ablaya haber vereyim. O, o bakayım.
Pervin ablaya haber edelim.
O da uyanmamıştır belki. <laughs> Gelin bakalım. Girin bakalım.
Ay bu kirlenmiş bayağı.
Oo.
Abla çok şey kaçırdın ya.
Vallahi.
Öp öp yap, öpücük yap.
Burada çalışıyormuş.
Sarıl bir ablaya, sarıl sarıl. Ee, ne oldu? Ee.
Öpmez
Misin beni sen? Öpmez misin beni sen? Evet arkadaşlar, sohbet teyzelerden çıktık. Şimdi Betül ablalara gidiyoruz. He, Eymen Bora. Eymen çok heyecanlı. Abilere gideceğiz he?
Abiler nerede?
Evde şimdi gideceğiz yanlarına. Tamam mı?
Bak abi bu da.
Evet. Hadi bakalım. Orada. At Mihra, at abi at. Bir, iki, üç, hoppala.
Anneciğim, anneciğim,
Aferin.
Eymen sen de at.
Kardeşi at babacığım.
anneciğim bu, bunu şurada temizlerler.
Tamam, tamir ederler.
Hmm.
At Mihra'ya, Mihra sana atsın annem.
Tekerlerdir kayıp olur tekeri ya.
Bizim evde de çoğu arabanın tekeri kayıp yani.
Hepsi kırık.
Evet arkadaşlar, biz çıktık.
Betül ablaya da gitmiş olduk. Çok çok güzeldi.
Evet. Hayır.
Şimdi çıktık arkadaşlar. Evimize doğru gidiyoruz. Ee, gerçekten şu bayramın ilk günü buna bayılıyorum ya.
Değil mi? <laughs>
Şu hani ziyaretlerimiz, sohbet, muhabbet, o keyifler, birlikte bir şeyler hazırlamalar gerçekten çok güzel oluyor.
Evet.
Zaten demiştim Sohbet teyze de çok fazla çekim hani yapamayız diye çok fazla da çekim yapmadım zaten. E, muhtemelen yarınla birlikte hani bu videoyu tamamlarım diye düşünüyorum.
Evet.
E, yani bizim günümüz böyle geçti arkadaşlar.
Güzeldi ya.
<laughs> Güzeldi gerçekten.
Hamdolsun. Şimdi eve gidiyoruz. Çocukların uyku saati geldi.
Aynen, onlar direkt yatar. Ondan sonracığıma böyle.
Efendim.
Bakın bakın. Ne istiyor?
Anne.
Çubuk kraker mi?
Aha, çubuk kraker şeyimiz başladı bize.
Kızım daha yeni verdim sana ya.
Öp öp götürüyor. Bakmayın küçük olduğuna.
Ha, sincap ya, sincap.
Anne.
Eymen Buğra.
Anneciğim ben kaka istemiyorum.
Ha. Eymen arabalarını göster bakayım.
Kırmızı araba, kırmızı.
O siyah araba ve mavi araba annem. Ertesi günden herkese merhabalar. <laughs> Evet arkadaşlar, dün biz eve geldik, çocukları yatırdık, sonrasında bir şey yapmadık. Şimdi uyandık, kahvaltı hazırlığı yapıyoruz. Şöyle minik bahçemden maydanozlarımı kestim. Ee, bir harç hazırlıyorum, gözleme yapacağız. Ben aslında böyle gözlemeyi pırasayla çok seviyorum. Hani beyaz peynir, maydanoz, pırasa çok güzel oluyor ama evde pırasa yoktu. O yüzden bu şekilde kırmızı biber koydum. Poğaçaya da koyuyorum, çok güzel oluyor. Şimdi bir yandan e, gözleme yapacağım. Çay demleniyor bir yandan da. E, güzel bir kahvaltı yapalım dedik. Yanına domates, salatalık yeriz. Hadi bakalım, bugün için bir plan yapmadık.
Hadi bakalım.
Artık hep beraber göreceğiz neler yapacağız ama ilk önce bir kahvaltıyla başlayalım. Evet arkadaşlar, çayımız hazır, gözlemelerimiz hazır. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Efendim?
Bu bir şey yok tamam mı?
Evet, bir yandan da
Elleme tamam mı?
<laughs> tamam. Bir yandan da mısır vardı. Dedim tam kötü olmadan şöyle e, düdüklüye koyayım. Sütle, suyla, şekerle pişireceğim şimdi. E, onu da sonra çocuklar yer. Eymen zaten bayılıyor mısıra. Bir yandan da kahvaltımızı hazırladık. Şimdi bize afiyet olsun. <laughs> Bu videoda bilmem kaç defa hoş geldiniz dedim. Hoş bulduk anne. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Çocuklar biraz oynadı. Şimdi yatırmadan önce genelde karpuz vesaire meyve yiyorlardı ama mısır istediler. Şöyle mısırı göstermek istedim. Ben şu kenarları alta diziyorum. Yıkıyorum bir güzel. Sonra üstüne mısırları koyuyorum. Su, e, süt, bir de biraz şeker atıyorum. Şimdi böyle yağlayacağız her tarafını. Bir de tuz ekleyeceğiz.
Allah, yalan olmasın bir buçuk iki senedir mısır yemiyorum dişlerimden dolayı.
Evet, e, Burak yiyeme, yiyemiyordu diş tellerinden dolayı.
Şimdi yiyeceğim.
Şimdi güzel oldu. Eymen zaten bayılıyor dediğim gibi.
Hadi bakalım.
Şimdi afiyetle yiyelim. Sonra çocukları bir yatıracağım. Aa, Eymen Buğra, itfaiyeni mi temizliyorsun?
Bak ben de çok temiz oluyorum.
Hı hı.
Mihra sen de tamir et anne.
Hadi yardım et abine.
Sen tamir et, o temizlesin. Çocuklar uyudu, uyandı arkadaşlar. Aslında biz de aslında hep beraber uyuduk, uyandık.
Biz de.
He?
Ve bence uzun zamandır en çok uyuduğumuz zaman dilimi oldu.
Aynen. Hepimiz çok dinlendik. Çok iyi geldi. Şuna bakın. Şu surata bakın. <laughs>
Seni var ya. Seni var ya. Oh. Ne?
Aferin oğlum annem.
Ne?
Fırçala bir de annem. Fırçalayacak mı?
Heh.
Şimdi birazdan çocuklara çorba içireceğiz.
Hmm.
Ha?
Annesi ben bunu önümüzdeki yaz yıkamacıya vereyim de biraz yıkasın.
<laughs>
Öğrensin biraz. Ne oldu? Ağzına mı çarptı? He?
Hadi çıkar anne.
Öyle yaparsan acır ama.
Beyza sanırım elindeki oyuncak ağzına çarptı annem.
Evet. Öyle yaparsan acır ama babacığım.
Ver.
Yapma öyle, tamam mı?
Ağzına çarptı ya, elinden alması.
Seni yerim ben.
Aman bir zarar gelmesin sana. Bakışa bak. Sanki düşman.
<laughs>
<laughs> Sanki şey. Ne?
Ha annesi.
Heh.
Lastikleri şişiriyoruz.
Vaa.
Heh, orada ne var acaba? Onu da şişiriyor.
Ve akşamdan giriş yaptık arkadaşlar.
Evet.
Biz bugün devam bir çekim yapmadık. Çünkü bütün gün evdeydik. Aslında sabah böyle planlamıştık. Belki bir yerlere çıkarız, bir şeyler yaparız demiştik ama ben gerçekten bayağı bir kötü oldum bugün.
Bir de bugün öğlen bir uyumuşuz.
Evet.
Çocuklar uyuyunca. Onlar da bugün ekstra uyudu. Bayağı güzel uyudular.
Evet. Yani normal zaten güzel uyuyorlar ama daha da bir fazla uyudu.
Aynen, daha da bir içti. Herhalde biz uyuyunca hep beraber.
<laughs> Gerçekten bayağı şey oldu, güzel oldu, dinlenmiş olduk.
Sanırım.
Benim mide yanmalarım çok fena başladı arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bir süre önce yine başlamıştı ama geçti. Ee, bugün ultra ultra aşırı derecede mide yanması, işte bebek çok hareketli, ağrı.
Evet. Bir de demek ki büyüdüğü için baskı yapıyor.
Evet.
Belki mide öz suyu ondan dolayı da çıkıyor olabilir.
Evet, gerçekten hani bayağı kötü oldum bugün o konuda. Bir de bir havalar bunaltıcı o gelmeye başladı.
Şu an Allah'tan akşam biraz esiyor da rahatlıyoruz.
Vantilatörü. Evet. Ama ben vantilatörsüz yatamıyorum şu an. Yine o şeyime geldim. <laughs> Darlanıyorum.
Aynen. Darlanıyor.
<laughs> Yani bugün böyle birazcık kötü geçti. Hatta bir ara Burak hani acaba e, doktora mı gitsek falan dedi ama yani şimdi zaten bayram.
Evet.
Birkaç gün daha geçsin, olmadı o zaman bir ilaç milaç falan verirler belki.
Evet.
Çünkü süt denedim, soda denedim. Ya denediğim birçok şey var. Bazı şeyleri deneyemiyorum. Çünkü daha düşününce bile midem çok kabul etmeyeceğini biliyorum.
Ya bir de çok çok şey zorlamaya gerek yok. Yani bir doktor bir görsün, şey yapsın. Yani yoksa her şeyi ye iç yani bütün şey hayırlı yaşa.
Yarabbi Allah. Canım benim.
Ay, öyle yani. Belki ama bir ilaç verebilir. Kullanan çok varmış ama tabii doktoruma bir sormam lazım. E, o sebepten dolayı ikinci gün bir şey yapamadık.
Aynen.
Ama dün çok güzeldi.
Evet.
Sohbet teyzelerde, Betül ablalarda.
Çok.
E, bizim...
Mih- Mihra çok sevindi dünya yavrum.
Heh. Evet. Yani e, çocuklar için zaten apayrı bir güzel oluyor.
Evet.
E, ama yani hani dediğim gibi zaten bizim bayramlarımız hep hani sohbet teyzelerde falan geçiyor. Annemlerle bayramlaşıyoruz falan.
Evet.
E, bu şekilde geçiyor. Muhtemelen şeyi soranlar olacaktır. İşte hani kurban işte kesmediniz mi? Aa falan. Genelde her sene o <laughs> soruyu alıyoruz çünkü.
Hı.
Hani videoda paylaşmadığımız için.
Evet.
Biz kesiyoruz ama direkt bağışlıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle. Her sene bağışlıyoruz. Hatta tüm aile fertlerimiz adına bağışlıyoruz. Yani Eymen, Buğra, Mihra'sı onlarınki sadaka kurban oluyor.
Aynen.
Bizimki vacip kurban oluyor ama aynı kurban içerisinde olabiliyor tabii ki. Büyükbaş içerisinde. Öyle. Hatta Meyra'mıza da kestirdik bu sene.
Evet, çok şükür Rabbime.
<clears throat> Aynen.
Ee, yani o şekilde hani biz o şekilde yani bağışlıyoruz. Çevremizde de şu an o şekilde yapanlar çok var.
Evet.
E, o sebepten dolayı hani böyle biraz daha <laughs> rahat geçiriyoruz diyebilirim. Ama tabii ki o kurbanın da çok ayrı bir şeyi var.
Aynen.
Hani ben hatırlıyorum eskiden küçükken köyde böyle kurbanı keserlerdi, ayıklarlardı falan filan.
Tabii tabii. Belki bir sene öyle yaparız. Ne bileyim, burada yaparız, dağıtırız.
O da olabilir, aynen.
<clears throat> Öyle güzel bir şey olur ya o da.
Öyle yani arkadaşlar.
Evet, siz bu videoyu izlediğinizde bayramın üçüncü günü olacak.
Evet.
Tekrardan hayırlı bayramlar diliyoruz sizlere.
Hepinizi çok çok öpüyoruz.
Evet.
Ee, hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada tatil dönüşlerinizde, bayram dönüşlerinizde şimdi kimisi tatil yapıyor, kimisi bayram ziyaretlerini yapıyor.
Evet. Evet.
Lütfen dikkatli olun. Kendinize çok iyi bakın.
Dikkatli olun, biraz erken çıkın yola, kalabalığa kalmayın.
Evet.
Herkes son akşama, son geceye bırakıyor. Bu sefer çok yorucu bir yolculuk oluyor.
Sonra aynen.
Kazalar çok oluyor, Allah korusun.
Allah korusun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.